Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online dörtte hızlıca paket açılımı yapacağım. Ee, şu üstte şöyle göstereyim. yüz bir milyon E P param var. Hemen transfer marketten de gösteriyorum. Ee, Frank de Boer'un şu an bir tane var zaten. Ee, yüz seksen dört milyon E P para yapabilirsem artı üçünü alacağım arkadaşlar. O yüzden de biriken paketlerimi hemen hızlıca açıyorum. yetmiş beşlik beş tane paket birikmiş. Hızlıca hemen açalım. Buradan çok iyi oyuncular gelmiyor zaten. Ama biz yine de açıyoruz. yetmişlik iki tane paketimiz var. Bunları da hemen açalım. Ee, yıldız puanı verip B P kutusu aldım arkadaşlar. Umarım güzel bir para çıkar. otuz milyon geldi. Daha yüksek gelse iyiydi ama bu da hiç yoktan iyidir. seksen üçlük Premium Life paketi. Bu da şampiyonun yolu ya da şampiyonlar yolu. İkisinden birinden geldi. İki ayrı etkinlik vardı. Hızlıca bunu da geçelim. Bu paketlerin birçoğu günlük giriş ödülleri ve şampiyonun yolundan, e, şampiyonlar yolundan gelen paketler arkadaşlar. Oradaki ödülleri tamamlamayı unutmayın. Oradaki ödüllerden bakın doksan ikilik bir oyuncu. Bunu biraz sonra açacağım. Umarım oradan da iyi bir oyuncu gelir. seksen dokuzluk bir kaleci geldi. O da üç milyon. doksanlık New Generation. Bunların hepsi o şampiyonlar yolu etkinliğinden geliyor arkadaşlar. dört milyonda David Neres. Hızlıca devam ediyorum paketleri tamamlamak için. Amacım hem videoyu kısa tutmak hem de bu paketlerden neler geldiğini şöyle bir bakmak, şöyle bir görmek. üç yüz bin ile on milyon arasında beş yüz bin geldi. Bunları açmıyorum zaten. Şunu açalım. Ondan sonra da en son doksan ikilik oyuncu paketini açalım. Rakitic geldi. Tamam diyorum. Ve işte son paketim.
Ne geliyor? Bakıyoruz. Cengiz Ünder mi? Kim bu? Cengiz Ünder geliyor. on iki buçuk milyon B P. Bu yeni jenerasyonun hızı oldukça yüksek ama fizikseli gördüğünüz gibi çok düşük. Bu biraz sıkıntı oluyor aslında. Bakalım. Son paketimizi de açtık arkadaşlar. Ee, ben hedefime ulaşamadım. yüz seksen milyon gerekiyordu. yüz otuzda kaldık. Bekleyeceğiz. Elimizdeki oyuncuları satacağız. Yeni paketlerin gelmesini bekleyeceğiz. Yıldız jetonu yine biriktireceğiz. Ve öyle ya da böyle şöyle kadromu da göstereyim. Barcelona kadrosunda bazı oyuncuların değerlerini artı üçe, örneğin kaleciyi, örneğin De Bruyne ya da Emerson'u. Larsson biraz zor, Arda biraz zor. Bunlar çok yüksek değerli oyuncular. Zaten Cristiano Ronaldo'nun şurada bir saati var. İki gün sonra gidecek. Bir haftalığına gelen bir oyuncuydu. Lineker belki bir ihtimal ama onun da biraz e, parası yüksek. E, Messi ve Hacı beş olmasına rağmen e, Hacı belki kullanıyorum. Messi yine çalımları çok güzel ama bu kanada Pedro'yu aldım. E, Messi'nin Pedro'dan biraz güçlü olması lazım kullanmam için. Veya Blanc'ı veya Puyol'u artı dörtleri artı beş yapmam lazım kullanmam için. Bunun için de elbette para lazım. E, takım renkleri bronz artı bir oldu arkadaşlar. üç tane, e, daha doğrusu beş tane artı üç. E, bir, iki, üç, dört, beş. Şu beşi olduğundan dolayı. Ve e, Barcelona'dan kaynaklı da artı üç. E, bu şekilde oyun seyrediyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.